Bugünkü nakış işlememiz klasik tabir edilen Türk işi desen işlemesinden farklı olarak görmüş olduğunuz gibi farklı bir dikiş şekli çalıştık. Burada Maraşlı denilen Türklerin isim koyduğu sarma. Burada Türk işi yani diker zigzag farklı bir motifi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kare kare bir duvar e, örmesi gibi, tuğlaların üst üste konması gibi. Ardından bir yazı karakteri. Yani buradaki yazı tipiyle, yani dikiş tipiyle, şu görmüş olduğunuz dikiş tipiyle şu fotoğraftaki yazı dikiş tipi aslında aynı. Şu görmüş olduğunuz gibi bunun adı Türkiye'de Türk işi deniyor. İngilizcesi P. Bu da o dikiş tipinin farklı bir tarzı. Bu tarz dikiş tiplerinden onlarca üretebiliyorsunuz. Bu şekilde değişik dokularda nakışlar çıkartabiliyorsunuz nakış makinelerinde. Dediğim gibi bu da güzel bir tablo olacak bir arkadaşımız için. Kendisi ve oğlu, burada da soyadı Galatasaray armasının üzerinde gayetten güzel duruyor.